Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Çılgın Sayısal Loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben Neslihan Ablay, bugünkü çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Evet bildiğiniz gibi Çılgın Sayısal Loto'ya yeni bir özellik eklendi. Bu yeni özelliğin adı Süperstar. Süperstar'da ikinci çekiliş makinesinde ek bir 90 numara serisi içerisinden bir adet Süperstar numarasının çekilişini gerçekleştireceğiz daha fazla ikramiye kazanabileceğiniz Süperstar özelliğini oynayabilmek için Çılgın Sayısal Loto'da 6 numarayı belirledikten sonra en az 1 numarada Süperstar için belirlemeniz gerekmekte. Süperstar numarasını doğru bilmeniz durumunda hem kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabilecek hem de yalnızca Süperstar numarasını bilerek ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. ...Süperstar'la oyunda ne kadar ikramiye kazanacağınızla ilgili detaylı bilgileri ise... ...www.millipiangoonline.com adresinden ve en yakın bayilerinizden öğrenebilirsiniz. Evet bildiğiniz gibi tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimiz de Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın sayısal loto çekilişine özel... İki makinemizde de 90'ar adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş eğitimimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor ve tüm bu süreç şeffaf bir şekilde ve el değmeden gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş eğitimimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi yetkilisi Sayın Murat Şeremet. Hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri imza yetkili katip Sayın Ergün Kurt. Siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarınız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz? Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Neslihan Hanım. Teşekkür ederim. Çekilişe başlamadan önce çılgın sayısal loto çekilişinin kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. Çılgın sayısal loto çekilişinde ilk makinemiz sizler için 90 toptan 6 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek. Eğer siz bu 6 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. Daha sonra yine aynı makinemiz bir adet de Joker topun çekilişini gerçekleştirecek. Eğer siz ilk çekilen 6 şanslı numaradan 5'ini doğru bilip bir de Joker numarayı bilirseniz 5 artı 1 kategorisindeki ikramiyenin sahibi olacaksınız. Daha sonra bir diğer makinemize geçeceğiz. Diğer makinemizde de biraz önce belirttiğim gibi ek 190 numara serisi içerisinden bir adet Süperstar numarasının çekilişini gerçekleştireceğiz. 6 5 4 3 2 ve 1 bilen kategorilere ek olarak Süperstar numarasını da doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca Süperstar numarasını bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Ve şimdi sıra geldi bugünkü büyük ikramiye miktarımızı açıklamaya. Çılgın sayısal lotoda bugünkü büyük ikramiye miktarımız 37 milyon 370 bin 318 TL. Bakalım bugün kimin ya da kimlerin hayalleri gerçekleşecek. Bizler de çok büyük bir merakla ve heyecanla bekliyoruz. Stüdyomuzda saatlerimiz 21.34'ü gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayındayız ve çılgın sayısal loto çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Herkese bol şans diliyoruz. Makinemiz ilk şanslı numarayı belirlemek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Bu arada çılgın sayısal lotoda 5, 5 artı 1, 4, 3 ve 2 bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Evet makinemizin belirlediği ilk şanslı numara 20. Sıra geldi. Makinemizin belirleyeceği ikinci şanslı numaraya sizlere bir hatırlatmada bulunalım. Tüm çekilişlerimizi minipiangoonline.com adresinden ve Mini Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. Evet ikinci şansı numara 23. Makinemiz üçüncü şanslı numarayı belirlemek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. Bizler de heyecanla üçüncü şanslı numaranın ne olacağını bekliyoruz. Evet üçüncü şanslı numara 9. Ve sıra geldi makinemizin belirleyeceği dördüncü şanslı numaraya bir hatırlatmada daha bulunalım sizler için. Mini Piyango şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları yine canlı olarak takip edebilirsiniz. Evet dördüncü şanslı numara... 86 Şimdi makinemizin belirleyeceği 5. şanslı numarayı bekliyoruz. Evet 5. şanslı numara da ekranlarımıza düştü. 25 ve sıra geldi makinemizin belirleyeceği 6. şanslı numaraya. Bizler nefeslerimizi tuttuk çok büyük bir heyecanla. 6. şanslı numaranın ne olacağını bekliyoruz. Bakalım bugün kimin ya da kimlerin hayalleri gerçekleşecek. Evet. 6. şanslı numara 22. Evet, makinemiz şimdi joker numarayı belirlemek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. Biraz önce de belirttiğim gibi ilk çekilen 6 numaradan 5'ini doğru bilir. Bir de Joker numarayı bilirseniz 5 artı 1 kategorisindeki ikramiyenin sahibi olacaksınız. Evet, Joker numara 2. İlk makinemiz çekilişini tamamladı. Şimdi bir diğer makinemize geçiyoruz. Bir diğer makinemizde ek 1.90 numara serisi içerisinden bir adet Superstar numarasının çekilişini gerçekleştireceğiz. Gördüğünüz gibi 90 adet top şeffaf tüplerde yerlerini aldı. Herkese yeniden bol şans dileyelim. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Ve makinemizin belirleyeceği süperstar numarasını bekliyoruz. Superstar numarasına doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorilerin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca Superstar numarasını bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Evet, Superstar numarası 82. Evet gördüğünüz gibi iki makinemizde çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. 9, 20, 22, 23, 25, 86, Joker numara 2 ve Süperstar numarası 82. Evet çekiliş eğitimimizde ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekiliş kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bizler her pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri saat 21.30'da çılgın sayısal lotoyla karşınızda olmayı sürdüreceğiz. Ayrıca yarın akşam saat 20'de şans topu, saat 21.30'da ise süper loto Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınızda gelecek. Sizlere bir hatırlatmamız daha var. Eğer bizlerle stüdyomuzda bu heyecana ortak olmak istiyorsanız sisalsans.com adresine girip oradaki seyirci olun kısmına tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını geçmeniz yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şans, huzur ve mutluluk sizinle olsun efendim. Hoşçakalın. Tüm Milli Piyango oyunlarının çekili sonuçları Milli Piyango online.comda ve mobil uygulamamızda kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.